Bugün çok aç kaldılar herhalde. Hiç kavga etmeden yemek yiyorlar. Sessiz sessiz. Biraz daha karnına doysun, kavga etmeye başlamaları lazım yani. Ama nerede bu kadar sessiz olacaklar? Kazlarımızı itinayla besliyoruz. Özel yem alıyoruz. Özel karışım aslında. Mısır kırığı, işte buğday yemi.
Kilosu kaç para?
Kilosu yemi mi? 4 lira, 5 lira mı öyle bir şey.
Ucuzmuş.
Pahalı yem alıyoruz ya. İyi yesinler, beslensinler, yağlansınlar diye. Şu yemeği erken bitiren işte ilk kesecekler. Heh, şu çirkin ördek. Bak niye yedirmediler garibanı ya. Gidiyor.
Olmamış onu yapamam.
Allah Allah. Kimse yokken havuza girdi en azından. <laughs> Çirkin ördek ya. Bir türlü şey yapmadık.
Bunu da keseceğiz.
Sırada bu var herhalde. Ne kaşınıyor musun sen? Kaşıntı mı var? He? Sıçtı oraya korkudan. Şu tavuk güzel oldu ama şu. Baksana ne kadar etli etli.
Etlenmiş.
O güzel. Bakalım ilk kavga kim edecek? Birisi daha ayrıldı. Hadi bakalım.
Bunların yerine sokacağım mı? Ne yapacağım?
Gidersin.
Onu nasıl sokuyor? Arkasından kovalıyor.
He. Herkesin yerini biliyor. Hava kararınca, ezan okununca. Herkes yerini biliyor, girer.
Bunda içinde yatıyorlar mı? Yere mi tünüyorlar?
He, yer etmiyorlar.
Aslında bunların içine yere bir tane bir balya saman atıverdi.
Onu da yapacağız. Sıra sıra. Beton olacak ki alt tarafı temizlemesi kolay olsun. Öbür türlü saman ıslanıyor. Alt taraf böcek oluyor temizlemesi.
Böcek.
Yani içinde böyle nemli olduğu için hemen otlanıyor, sinek oluyor, bir şeyler oluyor. Orada havuz keyfi yapıyor. Tek başına. Yıkan yıkan bitiremedi o da. Şu yerli kaz bak. Giden var ya gri, grimsi.
He, o da çok güzelmiş.
Sarı. O da yerli kaz, yerli kaz. O durabilir mesela, o dişiye benziyor.
Diğerleri Japon mu dedi?
Çin kazı var. Beyazlar Linda. Ama çoğunluk Çin kazı. Linda'da 4 tane Linda var. O da numunelik gibi yani, görüntü olsun. <clears throat> Tabii yumurta vermiyorsun, keseriz hemen hızlıca.
Bunlar sabah yemedi, yemek yemedi mi acaba ya? Ya huzur görüntüsü bu ya. İşte yem olacak havuz yanlarında. Daha ne olsun işte. Hayvanlar alemi. <clears throat> Biri daha gitti.
Doyan havuza gidiyor.
Tabii doyan su içmeye gidiyor. Biraz durup tekrar geliyorlar. Şu da güzel ya horoz.
Kuyruğa baksana.
Geç.
Renklere bak ya.
Geç. Heh. Baba bak. Kim kime dumduma hadi bakalım. Benim küçük kaz yine ortalara geliyor bakalım. Heh, yemek gel bakalım. Çirkin ördek.